Değerli seyirciler, fuardayız. Mersin Arı Yetiştiricileri Birliği'nin standındayız ve şimdi Mersin Arı Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Torpil ile birlikteyiz. Mehmet Ali Bey merhaba, iyi çalışmalar.
Merhaba. Merhaba.
Mehmet Ali Bey, e, birliğiniz ne gibi faaliyetler yapıyor? Bunu konuşalım sizinle.
Birliğimiz şu anda kendi arıcılarımızın, üyelerimizin ürettiği balı Merbal adına burada fuarımızda tanıtıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ee, tahlil sonucu aldığımız e, üyelerimizin kendi balını, kendi ürettiği balını biz bu fuarda tanıtıyoruz.
Peki, e, gezici arıcılık da e, yapanlar var bölgede ve e, sizler de yapıyorsunuz. Biraz bunu konuşalım. Gezici arıcılığı konuşalım. Ne gibi sıkıntıları var?
Gezici arıcının en büyük sıkıntısı konaklama. Gittiği il, illerde, ilçelerde konaklama sıkıntısından başka arıcının bir sıkıntısı yok şu anda.
Hı hı, hı hı.
Gittiğimiz her yerde, yani o yörenin arıcısı diyelim. Şimdi bizim burada nasıl sıkıntı, bizim burada yaşamıyor. Kışlık bölge olduğu için, kışlatma memleketi olduğu için, ama gittiğimiz illerde biz konaklamadan çok sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı, hı hı.
En büyük sıkıntımız bu.
En büyük sıkıntı konaklama.
Ve ikinci sıkıntımız da ürettiğimiz balı değerinde satamıyoruz.
Ürettiğiniz balı değerinde satamamak en büyük sıkıntı diyorsunuz.
Evet, değerinde satamıyoruz. Evet, en büyük sıkıntımız da bu.
Peki balla ilgili e, bir soru daha sormak istiyorum. Hangi çiçeklerden bal almayı tercih ediyorsunuz?
En çok kır balı, çiçek balı diyeyim. Yani Toroslar'da kır balı olarak, yani kekik balı, keven balı.
Hı hı. Hı hı.
En çok yoğun arıcılarımızın gittiği ballar bunlar.
Hı hı.
Ama yöresel olarak mesela bizim Mersin'e ait sandal balı, harnup balı, bizim kendimiz yani Mersin'e ait bu ballar. Ee, yani öksürük için, hastalık için alacaksan sandal balıyla harnup balı alacaksın.
Hı hı hı.
Ama kahvaltıda yiyeceksen kır balı alacaksınız.
Kır balı, kahvaltıda kır balı diyorsunuz.
Evet.
Peki e, tarım ilaçlarının arı yetiştiriciliğine etkilerini konuşalım isterim sizinle.
Tarım ilaçlarının e, hemen hemen yüzde doksan e, arıcımıza etkisi var. Şu anda evet, şu anda yani aşırı derecede zehirlenme var.
Olumlu, olumsuz.
Ha, yani biz diyoruz bunlara merdiven altı ilaçlar. Yani e, gereken yapılsın diye düşünüyoruz. İlçe tarımlarına da gidiyoruz. Bu konuda ziraat odalarına da gidiyoruz. Sağ olsun Tarsus'ta şimdi toplantı yapmıştık. Şu anda anons ettiriyorlar.
Hı hı.
Arıcının bilgisi olmadan ilaç vermeyecekler diye. En azından yani ilacı yasaklayamayız. Sonuçta o da çiftçi olarak, üretici olarak ağacını mutlaka ilaçlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama en azından arıcımızın bilgisi olmadan veya ilçe tarımın bilgisi olmadan ilaç vermesini, vermemesini istiyoruz.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum size. İyi çalışmalar.
Rica ederim. Sağ olun, teşekkürler.